Kıyamet günü en zor gün malum. Birkaç haftalardır bu konudaki sohbetimiz devam ediyor. En zor, en meşakkatli, en çileli, daha önce söylemiştim. O kadar, o kadar zor bir gün ki kıymetli kardeşlerim, öyle diyeceklermiş. Rabbi erihni velev ilen nar. Ya Rabbi şu mahşer yerinden bizi bir kurtar da istersen, isterseniz cehenneme gidelim. Aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi. Nasıl, nasıl söylenir böyle bir söz? Hadisenin, o günün halin dehşeti demek ki. Bu kadar zorluyor insanları. O günde arşın gölgesini tarif ediyor aleyhissalatu vesselam. Biliyorsunuz birkaç haftalardır dediğim gibi üzerinde duruyoruz. Yedi zümre insan var ki arşın gölgesinde olacaklar. Sıkıntı nedir görmeyecekler, keder görmeyecekler. Peygamberlerin bile kendi dertlerine düştüğü o günde rahat olacaklar. Ya Rabbi dua ediyoruz, bu yedi zümrenin içinde olmayı bizlere de nasip eyle Allah.